Ahit sandığının bir sonraki ortaya çıkışında Hristiyanlar onun Meryem Ana şeklinde ortaya çıktığını, şimdi İsrail'in yeni ahit sandığı ile kutsandığını ya da ahit sandığının geri döndüğünü, ancak bunun tahta bir kutu şeklinde olmadığını söylerler.
The Ark of the Covenant appearing, the Christians would say that it appears in the Mary, who now the Israel is blessed with the new Ark of the Covenant, or the Ark of the Covenant returning, but it's not returning in the form of a wooden box. It's returning in the form of a holy woman who is carrying within her the Spirit of God in the same way, because Jesus' name was the Spirit of God, in the same way that the Ark of the Covenant was a box that carried within it the Spirit of God that spoke to Moses.
Aynı şekilde, zira İsa'nın adı Ruhullah'tı. Tıpkı ahit sandığının Musa ile konuşan, Tanrı'nın ruhunu içinde taşıyan bir kutu olması gibi bu sefer Tanrı'nın ruhunu içinde taşıyan kutsal bir kadın şeklinde geri döndüğünü söylerler. Tamam mı?
Okay? In Islam, another parallel is drawn between Mary and Fatima Zahra.
İslam'da Meryem ile Fatıma Zehra selamullahi aleyha arasında bir başka paralellik daha var.
In many of the narrations, she's seen as the fulfillment of particular verses.
Fatıma Zehra birçok rivayette Meryem'e ithaf edilen belirli ayetlerin tamamlanması olarak görülür.
Tamam.
Birçok rivayette bu çok açıktır.
This is very clear in many narrations.
O aynı zamanda bütün alemlerdeki kadınların en hayırlısı olarak kabul edilir.
She is also considered to be a mistress of all of the worlds. This notion that Eve, the mother of all mankind, she came, but she was not so perfect.
Katolisizmde Havva'nın tüm insanlığın annesi olduğu ancak o kadar da mükemmel olmadığı, bir hata yaptığı ve bu nedenle daha mükemmel bir Havva'nın, ikinci Havva'nın Meryem şeklinde geldiği düşüncesi vardır.
She made a mistake. And so the more perfect Eve, the second Eve, comes in the form of Mary.